Merhabalar. Bugün sizinle Van Helsing'in birinci oyununu oynayacağız. Steam'de şu anda 109 liralık oyun %90 indirimle birlikte 10 lira 90 kuruşa indi. Ve oyunun içinde 9 tane ürün veriyor. İşte Van Helsing'in sound pack'leri, kendi 1'i, 2'si, 3'ü ve diğer firmanın yaptığı oyunları toplu bir şekilde sadece 10 lira 90 kuruşa veriyor. Ben de bu fırsatı yakalayıp bu oyunların hepsini aldım ve şimdi sizinle birlikte bu oyunları test edeceğiz, bakacağız. Oyunun oynayışına bakacağız, çekeceğiz. Ben bu tarz oyunları çok seviyorum genel olarak. Böyle bir bakınca da hoşuma gitti. Alayım dedim. Şimdi Bilal'le birlikte, Bilal'e de yüklettim. Beraber oynayacağız. Bilal merhaba.
Merhaba Atakan.
Ne haber?
İyiyim, seni sormalı.
Ben deyim. Şimdi karakterimi oluşturuyorum. Sen daha öncesinde biraz daha oyuna baktın. Biraz daha bilgili olduğun için biraz da senden bilgi alacağım. Burada gördüğüm üzere 3 tane farklı karakter var.
Tamam.
Biri kılıç, yakın dövüş galiba. Biri biraz daha büyücü gibi duruyor. Biri ise uzaktan çatır çutur vurayım, sıkayım falan tarzında havalı bir çara benziyor.
Hı hı. 3 class var. Hunter hem iki elinde pistol kullanabiliyor, uzaktan da vuruyor. Hem de kılıç da kullanabiliyor aynı zamanda.
O. O zaman Arcane Mekanik'in özelliği ne?
Aynen. Arcane mekanik biraz daha böyle bomba patlatmalar, işte taret kurmalar, onlar bunlar falan.
Ha. Ha, biraz daha şey der neydi onlara hani mekanik işte ya genel olarak engineer'dir.
Aynen. Engineer aynen.
Evet, oyunların genelinde engineer olarak geçiyor. Bu da mage, bildiğimiz mage galiba.
Bu da aynen klasik mage. İki eline de farklı büyü şekilleri atanabilen bir mage. Alev sağ el atıyorum, buz sol el.
Hı hı. O güzel, tamam.
O şekilde oluyor.
Ben Hunter'dan devam edeceğim. Biraz daha klasik gidelim istiyorum. Şimdi oyunu kuruyorum.
Tamam.
DLC paketleri arkadaşlar bunlar. Normal senaryonun dışında bonus kitleri, Arcane Mechanic, açacağımız Mage yani nasıl okunduğunu tam anlamadım. Mature diye okunuyor galiba, bilmiyorum. Blue Blood, bu bir DLC paketimiz. Ayrıyeten iki tane de işte skin, işte perk paketleri falan diye geliyor. Ben odayı kuruyorum. Password'u 123 diye koydum. Level limit. Level limit dediğimiz 1 ile 30 arası galiba.
Hı hı, aynen. 30 level üstü birisi gelemeyecek mesela o şekilde ayarladığında.
Ha, story modundayız. Tamam. Okey, create'liyorum. Kurdum.
It all began with a call for help. A letter from Borgovia addressed to Van Helsing, the great monster slayer, my father.
Size çevireyim. Adam diyor işte yaratıkları vuruyordu diyor işte falan filan.
He doesn't take cases anymore, but I am a hunter too.
Babam artık daha fazla tamam falan diyor.
So I set off on a journey with Lady Katarina, my remarkable companion.
Sonra Katarina'yı aldı diyor. Onunla gittiler diyor.
I'm an expert on the supernatural.
Falan filan işte anlayacağınız arkadaşlar. Evet, atımızı kaybetmişiz solda. Oo, vurduğumuzda parçalıyoruz ha. Üf.
See, it wasn't that difficult, was
Nasıl bir çar birader bu ya?
This is how.
Switch weapon.
An R'ye basarak kılıç ve şey arasında geçiş yapabiliyorsun.
it? Why? It is an ancient and venerable tradition.
Evet, Q'ya basınca heal alıyorum galiba.
Aynen.
Tamam, şimdilik bunlar yeterli diyor. Okey. Karakterimizin duruşu güzel. Şurada bir treasure chest var. Bu arada girebilirsin sen. Atımızı kaybetmişiz. Her şeyimizi kaybetmişiz. Yola çığ düşmüş falan. Biz de artık buradan start vermişiz anlaşılan. Bunları bir alalım ya.
Bir skill sistemine falan bak belki K'ye basarak. Onları da bir incele.
Burada dayılar var. Dayıları kesiyorum şu anda.
O da olur.
O yakın dövüşümüz daha çok vuruyor anlaşılan. Evet.
Aha.
Bayağı güzel vuruyor. Şimdi Long Sword ve Pistol çıktı. <clears throat> K'ye basalım. Evet, skill. Oo. Oo, bayağı var yani. Bayağı bir skill ağacımız var abi. Buradan kılıcımızı farklı farklı skill'lere, bir de farklı farklı skill'lerin pasiflerine de yol açtırabiliyoruz. Ya da ağırlıklı olarak Hunter gidip uzaktan da vurarak ilerleyebiliyoruz. Çok güzel. Tricklerde galiba aktif skill'lerimiz değil mi?
Aynen.
Bu yanımızdaki hanımefendi bizim destekçimiz Katarina galiba, hikayede anlatılan. Aura nedir tam olarak?
Aura'da pasif buff skill'leri aynen.
Pasif. Anladım. Aktiflerimiz pasif, bu aktifimiz, bu pasifimiz. Bunlar da ana silahlarımızın ek özellikleri diyebiliriz. Oldukça güzel, oldukça geniş bir yelpaze. Bu geniş yelpaze de tamamıyla çeşitliliği sunuyor. Arkadaşlar Bilal katılmaya çalıştı ama katılamadı. Oyunda belli başlı hatalar var. Başta oyun kuramıyoruz. Galiba sadece aynı internete bağlı olduğumuzda kurulabiliyormuş bu olay. Bu da belirli zorluklar, yani zorluklardan biri. Yani online oynamak daha zevkli olabilir arkadaşında ama bence ikinci oyununda falan ya da üçüncü oyununda bunu düzeltmiş olsalar gerek. Oyun 2014 yapımı bu arada. 2014 yapımına göre bence oldukça güzel yani efektler, oldukça canlı, oldukça gerçekçi bir grafikler var.
Impressed, actually. You have a sense of the urgency. Really?
Ve oyunun detaylı, bu kadar detaylı olması daha da hoşuma gidiyor yani. Bakalım daha farklı çeşitli canavarlarla karşılaşacak mıyız? Biraz da kılıç kalkan girelim ya şöyle. Evet.
Aynen aynen. İyi.
İlk level'ımızı aldık. Şimdi bir de bu kısım mı var? Karakter şeyimiz mi var? Oo maşallah ya. Şimdi body'miz melee damage falan filan. Dexterity, range damage, luck, magical item çıkma olasılığı falan filan. Okey. Şimdi o zaman Dexterity'den gideceğiz.
Yani Dexterity ve Body.
Kaç tane? Body melee damage'imizi arttırıyor. Bir de hit point'imizi arttırıyor. Biz uzaktan oynayıp kite'layacağımız için çok gerek yok bence.
Yani
Ama şansımızı arttırabiliriz.
3 Dexterity.
<laughs> Şansımızı arttırabiliriz.
<laughs>
Evet, kritik hit, dodge falan filan, bunlarla daha iyi hayatta kalabileceğimizi düşünüyorum. Okey, devam. Metin 2'deki gibi abi. 3 dex, bir şey. Büyük ihtimal Dexterity bize şey de veriyor olabilir. Şimdi bu skill'lerimizi nereden basıyorduk? Şuradaki iki skillimizle basıyoruz. Tamam. Çoğaltıyoruz. Kurtları öldürüyoruz. Bayağı çatır çutur giriyoruz yani kurtlara şu anda. Dexter'imiz range damage, dodge falan filan. Anladım. Okey. Skill'lerimizde. Ben silahtan ilerleyeceğim. Silahtan ilerleyeceğim için neye verebilirim? Ha, direkt buna veriyorum.
Mesela ay verdim. Alamıyor muyum geri? %50 damage arttır diyor. Tamam, arttırayım tabii ki de ya. Ama buradaki olay ne acaba? Mesela D, S.
Kanka o muhabbet şöyle.
Nasıl?
Şimdi can ve mana barının hemen yanında bir sarı bir bar var. Bu sinir öfke barı oluyor. Bu barı ne kadar yüksek tutarsan mesela atıyorum o D muhabbetini falan da şöyle söyleyeceğim.
Hı hı.
O kurtları kes. Ha. Şimdi mesela gel yukarıdaki mesela silah işaretine.
Evet.
O silah işaretinin üzerinde mesela %50 damage yazıyor. D'ye 3 kere bas. Bak gördün mü?
Oo.
Bu tek hitlik sana %150 damage veriyor.
E.
Bunu mesela öfkeni doldurup doldurup basıp basıp yapabiliyorsun yani.
Hmm. Evet, vay.
Biraz farklı. Onun 2-3 tane tam modu var.
Evet, güzelmiş ama.
Aynen. Onun bir 2-3 tane daha modu var. Mesela işte patlayan mermi atma.
Bayağı iyiymiş. Beğendim.
O şekilde yani.
Evet. Burada bir kilise var. Diyor ki %25 bonus damage. He, birazcık da din. Anladım. Şuradan paramızı alalım. Parası kalmıyor. I'ya bastığımızda kılıçlar gelmiş bize. Oo, güzel bir kılıç gelmiş bu arada. Okey, silahlarımızı da değiştirdik. Şu anda kılıca dönebilirim sanırım. Çünkü kılıçla bayağı 10-12 vuruyoruz yani şu anda. O silahta da 12 vuruyoruz. Ben bayağı beğendim ya. Ya çok, yani bu oyunu bu kadar geç keşfetmeme üzülüyorum. Neden? Çünkü yani biraz daha erken keşfedip böyle doya doya bu oyunu oynayabilirdim diye düşünüyorum. Ama umarım oyunu merak edenler için faydalı bir içerik olur. Oyun oldukça çeşitli, oldukça böyle diğer bu tarz oyunlara nazaran daha farklı bir işleyişi var. Skill sistemi var, işte pasifleri vesaire var. Bunların oldukça farklı farklı yönleri var. Bu yüzden hoşuma gitti. Ve map'te biz mi buluyoruz Bilal?
Hı hı, aynen. Map'te gideceğin görevi yeri keşfederek.
O ne ya? Ne yaptım ben ya? O ne ya? Gideceğim yeri keşfederek. Ha, find a village diyor.
Hı hı.
Anladım. Araya sonra buluyoruz.
Hı hı, aynen öyle.
Vay be, güzel. Bak bu kısım da mesela güzel. Ne yaptım ben az önce? Uçtum bir ileri. Evet, oyunda kayıt atmak zevkli bu arada arkadaşlar.
Gayet iyi oyunda ya.
Evet, kayıt güzelmiş oyunda. <laughs> Evet, şimdi 3 dexterity, 2 luck. Hep böyle gideceğim abi. Ben böyle sapığım. Bu konuda hep sapıklık yapıyorum. Perklerimiz de varmış bu arada. Perkler nedir? Oyun bayağı bir şey sunuyor arkadaşlar.
Perkler.
Karakterini güçlendir. Karakterinin kendi özelliklerini güçlendir. Body, işte luck falan. Skill'lerini güçlendir. Pasiflerini güçlendir. Aktiflerini güçlendir. Üstüne bir de perklerimiz var. Evet, bu perkler nedir? Perkler aslında şey gibi geliyor bana bilen. Karakterimize yol açmak. Hani assassin şöyle böyle.
Hı hı. Ya bu perkler işte aslında pasif gibi bunları da düşünebiliriz. Hepsinin vermiş olduğu farklı alt böyle şeyler var, özellikler var.
Hı hı.
Mesela işte bir tanesi kritik hasarını arttırıyor veyahut da şansını. Diğeri mesela Lady Katarina var senin yanındaki support.
Hı hı.
Onun mesela işte yani gücünü falan arttırıyor, defense'ini falan arttırıyor. Mesela bilmiyorum gördün mü? Lady Katarina'nın olduğu yerin üstüne bir bas istersen.
Hemen sol üstteki kısım.
Evet. Aa, oo.
Şimdi Lady Katarina senin için bir aslında pet görevi görüyor. Senin için ya defansif, yani defansif bir rolde alabiliyor, saldırgan bir rolde alabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ve senin için item topluyor.
Onlara item de koyabiliyoruz galiba.
Hı hı, aynen Lady Katarina'ya item de koyabiliyorsun.
Hmm.
Kendi skill'leri var.
O level, o da level atlıyor bir de üstüne.
Hı hı, aynen o da seninle beraber level atlıyor.
Bu oyun bence şu anki yeni yapılan, yani şu zamanda yapılan çoğu böyle izometrik RPG'ye nazaran daha böyle detaylı, daha güzel yani bence.
Hı, yapmışlar.
Oldukça güzel yapmışlar yani.
Aynen.
Ben bayağı beğendim bu arada. Şimdi bana diyor ki fazladan bir inventory page'i açarım sana diyor. Ya da diyor senin ilk atakların %5 kritik şansı verir diyor ama vurduğun, öldürdüğün her düşman için diyor. Bunu seçeceğim ya. Learn perk. Evet. Ha, bir sonrakinde bunları da seçebiliyorum ama. Okey, tamam. Güzel anlaşma.
Forest will swallow and spit out my
Bu arada bunların hepsini nasıl öldürebiliyoruz <laughs> başımıza, ben ona şaşırıyorum arkadaşlar.
Why would you need an inn for a ghost?
Valla biraz
Ne, burada tararız abi. Burada pataküte vururum ben bunları. Yaklaşamadan vururum valla. Vurduğumuz tek yiyor galiba. Evet, vurduğumuzda tek yiyor. Şu anda tabii ki de büyük ihtimalle. Evet, bunca adamdan bu kadar az item çıkması üzdü beni.
Evet, ilk başlarda böyle oluyor. Bir de zaten oyunun zorluğu hani ne kadar normale alıyorsan al birazcık late'e kaldığı zaman oyun çok hani zor oluyor.
Hı hı. Oo, orman içinden kurtların çıkması falan çok iyi ya. Yani şu şöyle genele baktığımızda gerçekten ileri düşünüp de yapmışlar sanki ya. Yani gerçekten ileri görmek yani bu. Evet, shift bu arada başka bir oyundan bildiğim shift'e basılı tutup sol tıkla, özür dilerim. Sağ tıka basarak itemlerimizi öbür petim, yani özür dilerim Katerina Hanım'a. Katerina Hanım'a gönderebilme özelliğini biliyordum. Kullandım birazcık. <laughs> Bayağı okey ya. Hı? Evet. Büfeye döndük. Peki bu hanımefendinin üzerindeki eşyaların nasıl? Go shopping. He, okey. Hı, o da level atlamış bu arada. Onu biraz daha tank yapmam gerekiyor ki çünkü ben uzaktan vuruyorum.
Aynen zaten o hani senin için bir böyle bodyguard rolü üstlendiği için onu biraz daha böyle defansif yapınca daha iyi oluyor ama tabii saldırgan da yapabilirsin yani hani düşman şeylerin.
Bakın duvarların yanlarından gelmeleri falan oldukça böyle bence şık ya. Yani bu olay çok iyi.
Easy, lad.
Evet, şehre geldik. Hızlı hızlı konuşun bakalım. Bizi, kendimizi bu kazadan, bu yıkımdan, atımızın da ölümüyle birlikte şehre kadar getirmiş bulunuyoruz. Şöyle genel olarak baktığımızda grafikler oldukça güzel arkadaşlar. Grafiklerin yanı sıra oyundaki çeşitlilik, item çeşitliliği, verebildiğimiz yeteneklerin çeşitliliği ve birçok oyun içerisindeki özelliklerin böyle farklılıkları, kullanışlı, yani kullanışlı diyeyim, erişilebilirliği oldukça üstün, oldukça farklı. Şu anki dönemde bile yaşadığımız, yani 2014'ten 2021'e baktığımızda aradaki 8 senelik, yanlış söylemedim değil mi? 8, 7 senelik mi?
Hı hı. 7-8.
Evet.
7-8 senelik aralıkta bile halen izometrik RPG'lerde bu kadar ileriye güzelce bir şekilde, dikkatlice bir şekilde gidilmemiş bulunmakta. Bence oldukça örnek, bu dönemdeki yeni çıkartılacak oyunlara da örnek bir şekilde yapılmış bir oyun. Ben çok beğendim. Sizin de yorumlarınızı aslında bekliyorum. Bu benim için bir ilk bakıştı. Sizin için de bir öneriydi. Şu anda Steam'de 109 liradan sadece 10 liraya indi. Hatta bu oyunu sadece ben bu oyunu istiyorum diyorsanız, 3 oyunu da istemiyorum, sadece bu oyunu istiyorum diyorsanız sadece 2 lira arkadaşlar. Kesinlikle alınıp denenilebilecek ve tecrübe edinilebilecek bir oyun. Kesinlikle öneriyorum. Bence çok güzel bir oyun. Alıp deneyebilirsiniz. Sonrasında da yorumlarda oyun hakkındaki fikirlerinizi bana sunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmak istiyorsanız da, bana destek vermek istiyorsanız da abone ol butonuna tıklayarak bana abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.